Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün burada bir L G S birincisiyle beraberiz. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Kendisi Galatasaray Lisesi'nde şu anda dokuzuncu sınıfta. iki bin yirmi dört L G S birincilerinden biri. E, bugün kendisine güzel sorular soracağız. L G S'deki başarısının sırrını öğrenmeye çalışacağız. İstersen hemen başlayalım hazırsan.
Olur, ben hazırım.
İstersen önce seni tanıyarak başlayalım biraz. Hani nasıl, e, neden Galatasaray seçtin, nasıl çalıştın gibi kendini böyle kısaca tanıtırsan.
Ben Melih Gürkan Yıldırım, Antalya'dan geliyorum, on beş yaşındayım. Galatasaray Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Bir sene hazırlık okudum, şu an dokuzum.
Ben şey sorabilirim. Hep başarılı bir öğrenci miydin mesela?
Genel olarak beşinci ve altıncı sınıfta denemelerde falan otuz ile altmış arasındaydım okulda. Çok iyi değildim o yüzden.
Hı hı.
Ama yedinci sınıfta çalışmaya başladım. Bir hocam önermişti. Nasıl çalışacağını falan gösterdim.
Hı hı.
yedi sekizde düzenli çalışmayla hallettim diyebilirim.
En başından beri sıkı çalışmayan bir öğrenci de L G S'de böyle doğru taktiklerle, doğru şeylerle aslında
Evet, tamamen yedi sekiz ile alakalı ya.
anladım.
Düzgün çalışılırsa yapılabilir.
O zaman biraz daha böyle yedinci sekizinci sınıfa gelelim. sekizinci sınıftayken bu zamanlarda ne yapıyordun?
sekizinci sınıfta bu dönemde genelde her gün paragraf çözmeye dikkat ediyordum.
Hı hı.
Onun dışında konu eksiği bırakmıyordum ve her gün düzenli olarak üç dört saat civarı çalışıyordum.
Okul temposuyla beraber nasıl yürütüyordun? Yani okulda dersleri dinliyor muydun? Nasıldı sence?
Ee, okulda dersleri dinliyordum. Ben dershaneye gitmiyordum.
Hı hı.
Okuldaki dersler yetiyordu genel olarak. Okul çıkışında da eve geliyordum. Ee, bir iki saat dinlendikten sonra ders çalışmaya başlıyordum. Gece on bir on ikiye kadar çalışıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra yatıyordum. Günlük rutinimi yapıyordum yani her gün.
Anladım. Aslında biraz daha böyle düzenli, e, istikrarlı bir çalışman vardı anladığım kadarıyla.
Evet, her gün düzenli çalışıyordum.
Peki şeyi sorabilir miyiz? Kaç soru, e, çözüyordun bir günde mesela?
Ya günlük ortalama soruların zorluğuna göre çok değişiyor.
Hı hı.
Mesela bir gün matematikten beceri temelli sorular oluyor. Onlar çok zorluyordu ama onun dışında genel ortalama olarak iki yüz elli civarı diyebilirim ya.
Hı hı. Gün içinde derslerin dağılımını nasıl yapıyordun? Hani bir gün oturup sadece matematik mi çalışıyordun işte, yoksa her gün her dersten soru mu çözmeye çalışıyordun? Hangisi daha verimli sence?
Gün gün ayırıyordum ben dersleri özellikle. E, Buna da dikkat ediyordum. Çünkü bir gün tüm dersleri çalışamam, yani otomatikman altı dersi çalışamıyordum.
Hı hı.
Ve bir dersi çalışmam da çok saçma olurdu. Çünkü altı ders var.
Hı hı.
O yüzden günlük iki üç dersi ayırıyordum. Bir de ekstra her gün paragraf çözüyordum.
Hı hı.
Bir gün matematik, Türkçe, diğer gün fen, sosyal gibi ayırıyordum.
Hı hı. O zaman aslında benim anladığım genel olarak bir paragraf rutinin her zaman vardı. Bunu, e, buradan L G S öğrencilerine söyleyebiliriz.
Evet,
Yani her gün paragraf çözmek zorundalar. E, ama bunun dışında her gün her ders değil de biraz daha böyle bir sayısal bir sözel dersi kombine edip anladığım kadarıyla ilerliyordun.
evet, evet,
Ya bu şu açıdan çok mantıklı bence de. E, okulla beraber zaten götürüyorsun. Hani zaten günlük çalışabileceğin, e, zaman kısıtlı. Her derse çok bölünmektense daha böyle, e, iki günde bir her ders çalışmak belki çok daha sürdürülebilir olabilir senin için.
evet. Bir de ben önceden çok kitap okumuyordum. O yüzden paragrafa ağırlık veriyordum.
Hı hı.
Eee, kitap okumayanlar varsa da paragraf çözerek onun eksiğini tamamlayabilir bence.
Peki sence, eee, kitap okumak mı paragraf çözmek mi diye bir, eee, soru var ya. Bu soru mantıklı mı yani? Sence kitap okumak paragrafın yerini tutar mı?
Ya Ya bence tabii ki tutmaz ama, eee, kitap okumayı sevmiyorsanız bunu paragrafla rahat bir şekilde telafi edebilirsiniz bence.
Anladım. O zaman hani şey diye bir çekincesi olanlar varsa sekizinci sınıfa kadar kitap okumadım, hani bir anda nasıl paragraf çözeceğim? Eee, sorun o değil. Sorun aslında düzenli bir şekilde her gün paragraf rutinine oturtmak.
Evet. sekizinci sınıfta yani kitap okunmaz bence.
Evet.
Yani zaman kaybı.
Eee, şöyle demeyelim, zaman kaybı değil aslında ama kitap okuyarak, eee, edineceğin, hani okuduğunu anlama becerisini belki paragraf çözerek çok çok daha kısa sürede edineceksin. Bu yüzden evet, ben de sana katılıyorum.
Evet.
Kitap okumanın vakti eğer hani bu videoyu izleyen bir beşinci veya altıncı sınıfsanız o alışkanlığı kazanabilirler. Hani kazanabilirsiniz. Ama sekizinci sınıfta kesinlikle her gün paragraf çözmek şart. Peki senin kötü olduğun ders o zaman Türkçe miydi veya en çok zorlandığın ders Türkçe miydi?
Evet, Türkçeydi genel olarak. Çünkü anlama bir tık zordu benim için.
Hı hı.
O yüzden Türkçe'ye ağırlık veriyordum ben genel olarak.
Anladım. Eee, şey diyebilir miyiz? Yani matematiği o zaman daha rahat büyük ihtimalle hallettin. Peki nasıl hallettin veya hani temelin iyi miydi?
Evet.
sekizinci sınıfta mı biraz daha temel oluşturdun kendine, nasıldı?
Matematikte aslında yediden beri temel oluşturmuştum.
Hı hı.
Onun dışında basit, orta, zor diye kaynaklara ayırıyordum kendimi.
Hı hı.
Basit, orta, zor sırayla çözüyordum onları. Ondan sonra teker teker yanlışlarıma bakıyordum. O şekilde halloluyordu benim için.
Anladım. Eee, burada şeyi sorabilirim. Okulun üzerine mesela ekstra bir matematik çalışması yaptın mı? Oku-, hani konu çalışması olarak.
Imm, ya, YouTube'dan dinliyordum genel olarak ama okuldaki öğretmenim iyi olduğu için yetiyordu.
Hı hı.
Okuldaki öğretmeni iyi olmayanlar varsa belki özel derste bunu telafi edebilirler.
Hı hı. Anladım. Ya burada şey diyebiliriz aslında. Okulu iyi bir şekilde desteklediğinde anladığım kadarıyla, e, okuldaki dersleri iyi dinleyip üzerine, e, o gün öğrendiğin konularla ilgili soru çözdüğünde basit, orta, zor şeklinde sanırım süreç daha sağlıklı bir şekilde ilerliyordu senin için.
Evet, benim için öyleydi.
Peki bu dönem netlerin nasıldı denemelerde, hatırlıyor musun?
Ya, genel olarak seksen civarıydım ama denemelerin zorluğuna göre çok fazla değişiyordu.
Hı hı.
Bir yayında seksen beş yapıyorsam diğer yayında yetmiş beş oluyordu. Onda moralini bozmalarını, eee, tavsiye etmem genel olarak.
Hı hı.
Çünkü ya, denemeden denemeye çok fazla değişiyor. O deneme zorluğuna göre kendilerini deniyorlar sonuç olarak. Kafalarına takmalarına gerek yok.
Hı hı.
Teker teker yanlışlarını hallettikleri sürece bence, eee, bir problem kalmayacak.
Evet ya sen de iki seferdir değiniyorsun. Ben de zaten bu konuyu açmak istiyordum. Burada yanlışlara nasıl yaklaşıyordun? Hani onlardan en iyi verimi alabilmek için sence ne yapmalı öğrenciler?
Ya, test bittikten sonra bakıyordum. Eğer anlamadıysam o onu hocama sormak için katlıyordum ya da bir şekilde onu, eee, ayırıyordum diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ertesi gün arkadaşlarıma ya da hocama sorarak o soruyu anlıyordum. Anlamadığım bir soru bırakmıyordum.
Anladım. Şey yapıyor muydun? Bunu genelde çoğu öğrenci yapıyormuş. Ben de yapıyordum. Hata defteri veya işte biriktirmek bir şekilde.
Ya, ona uğraşasım çok gelmediği için kitabı katlayıp götürüyordum.
<chuckles> Anladım. Ya bunu genelde şey oluyor. E, daha çok sanırım kızlar daha böyle hani uğraşmaya meyilli belki de, bilmiyorum.
Evet.
Ben, eee, hepsini kesip bir defterde topluyordum. Ama, hani, iyi bir şekilde öğrendiğin sürece aslında en iyi verimi almış oluyorsun. Sadece belki geriye dönüp yanlışlarına bakmak öğrenciler için daha faydalı olabilir. Hani, sen yapmamışsın ama yapılması kesinlikle ben bir ekstra fayda olur diye düşünüyorum.
Evet, olabilir.
<chuckles> Evet.
Herkesin kendi tercihi o konuda.
Peki, eee, arkadaşların senin gibi hedefleri yüksek miydi? Hani, orada arkadaşlarıma soruyordum diye bahsettin. Bence L G S'ye hazırlanırken yaş da biraz küçük olduğu için, hani, çevreden etkilenmek çok daha mümkün. Arkadaşlarınla nasıldı o dönem? Onlar da çalışıyorlar mıydı?
Ya bizde sınıf sınıf ayrılıyordu A, B, C diye.
Hı hı.
Sınava göre ayrılıyordu. Ben A sınıfındaydım sekizinci sınıfta. O yüzden yani bir arkadaş grubumuz vardı. Biz arada kütüphaneye gidiyorduk ya da okulda kendimize sorular soruyorduk.
Hı hı.
Benim fenim iyiydi, onun matematiği iyiydi. Birbirimize soruları anlatarak o şekilde telafi ediyorduk.
Hı hı. Ya, ben burada bunu özellikle sormamın sebebi şuydu: Bence, eee, özellikle hedefi de yüksek olan arkadaşlarla beraber olduğu zaman öğrenciler hem birbirlerine soru sorabiliyorlar hem bazen ders çalışmayı daha, eee, eğlenceli ve, hani, motive edici bir hâle getirebiliyorlar. Ama tam tersi mesela eğer arkadaşlarının hiçbir hedefi yoksa hatta seni belki "Ya, niye çalışıyorsun ya, lise zaten önemli değil." diye aşağı çekiyorlarsa bu noktada bence, eee, sen yaşamamışsın ama yaşayan varsa, hani, arkadaşlarına bir yıl böyle biraz daha uzak kalması, kendi derslerine odaklanması daha iyi olabilir. Burada size de bunu vurgulamak istedim.
Ee, bu konuda arkadaş ortamı bence çok önemli. Çünkü insan arkadaşlarına göre şekillenebiliyor. Bir de, e, daha on üç on dört yaşında olduğumuz için çok rahat arkadaşlarına vakit geçirmek istiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden onlara göre kendi çalışma rutinin de değişiyor gibi bir şey oluyor.
Evet. Peki sence, hani, o dönemde seni motive eden şey neydi çalışmaya? Hani, iyi bir lise çok önemli miydi senin için? Hani, nasıl bakıyordun? Seni ders çalışmaya iten şey neydi?
Ben direkt Galatasaray Lisesi'ni hedeflemiyordum açıkçası.
Öyle mi?
Ee, Antalya'da mesela Yusuf Ziya var, Fen Lisesi.
<chuckles> Hı hı.
Onu hedefliyordum. Antalya'nın en iyi lisesiydi. Çünkü mesela konuştuğum abi ablalar da genelde oraya ya da Antalya Anadolu'ya gidiyordu. Ben de onlardan görüp oraya gitmek istiyordum.
Hı hı.
Yani hedefim oydu açıkçası. Yüzde birlik dilimdi genel olarak.
Hedef koymak bence çok önemli. Hani, sen hedefinin de üstüne çıkmışsın aslında, hani, eee, şey dedin zaten birinci olmayı beklemiyordum dedin. Ama kendine insan bir hedef koyduğunda onun için her şeyi yaptığı zaman zaten tüm emeği gösterdiği zaman doğal olarak iyi bir sonuçla karşılaşıyor. O yüzden ben belki böyle buradan tüm öğrencilere şey diyebilirim. Ya, işte, yapabileceğimin en iyisini hedefliyorum diye değil de spesifik olarak kafalarında bir hedef olması ve onu o şekilde kendilerini motive etmeleri belki iyi olabilir. Ama sen Galatasaray'ı hedeflemiyordun anladığım kadarıyla.
Evet, benim sürecim sınavdan sonra belli oldu. beş yüz tam puan çekince herkes bir anda nereye falan diye sordu.
Hı hı. Hı hı.
Ben de o zaman araştırdım.
<chuckles>
Ya Galatasaray'ı beğenmiştim açıkçası, gezdim.
Hı hı.
Ve sonra bir anda tercih dönemi oraya yazdım bire ve geldi de.
Anladım. Peki, hani, birinci olmayı beklemiyordum dedin. Öğrendiğin anda ne hissettin? Nasıl bir, eee, histi senin için? Hani, birinci olmuşsun, Türkiye birincisi olmuşsun.
Öncelikle L G S'den çıkınca zaten acayip bir yük kalkıyor üzerinizde.
Evet.
Ama sonucu öğrenesiye kadar biraz da şey oluyor yani stresli geçiyor.
Hı hı.
Sonucunuz daha açıklanmadığı için onun stresi de oluyor üzerinizde.
Hı hı.
Sonuç açıklanınca çok daha rahat oluyor. Ben çok mutlu olmuştum açıkçası. Çünkü bize sınav kitapçıkları arabadayken gelmişti.
Hı hı.
Bir anda annem oradan bakıyor, ben oradan bakıyorum. Kontrol ediyorduk. Sonra Birkaç defa kontrol ettik, hepsinde de beş yüz çıktı. Ondan sonra zaten acayip sevinmiştik. Sonra okula gittik, orada fotoğraf falan çekindik.
Hı hı.
Yani öyle bir anıydı benim için, çok güzeldi.
<chuckles> Evet. Şeyi sorabilirim burada, hani, biraz da şu an çalışan öğrencilere motivasyon olması için. O dönem böyle yaptığın tüm fedakârlıklara değdi dedin mi? Hani, iyi ki çalışmışım dedin mi?
Evet ya. Şu anda mesela o zaman için streslendiğim anlardan çok mutlu olup eğlendiğim anları hatırladığım için şu anda yani iyi ki yapmışım diyorum.
Hı hı. Evet. Ya, çünkü o zaman çok yoruluyorsun belki. Hani, c mesela arkadaşların dışarı çıkıyor, onlarla çıkmak istiyorsun ama oturup ders çalışman lazım. Farklı farklı fedakârlıklar yapıyorsun. Ama ben de mesela, hani, tamam benim çok çok daha uzun zaman geçti zaten üzerinden ama geriye dönüp baktığımda hiç, hani, yorgun olduğum anları ben de hatırlamıyorum ama lisede geçirdiğim tüm mutlu anlar bende büyük ihtimalle ömür boyu kalacak. Bu yüzden aslında, hani, iyi bir lise önemli midir sorusuna da gelebiliriz buradan. Sence iyi bir lise önemli mi?
İyi bir lise çok önemli çünkü yani nereye gittiğin, ne yaptığın her şey ona bağlı oluyor.
Hı hı.
Liseden kariyerin belli oluyor gibi bir şey. Mesela ben Galatasaray Lisesi'ndeyim.
Hı hı.
Yani çok güzel bir yer. Yani her türlü açıdan bakınca e, bir sürü olanakları var.
<chuckles> Hı hı.
E, İleride staj imkanları falan bir sürü şey var açıkçası.
Hı hı.
Ama bu herhangi bir lisede yok. Yani üç yüz doksan alıp da yerleşilen bir lisede bu kadar imkanı bulmanın imkanı yok yani açıkçası.
Hı hı. Evet, ben buna kesinlikle katılıyorum. Hani, o beş yıl boyunca geçireceğin yeri belirliyor. Sadece, hani, şey de söyleyebiliriz. Sınav her şeyin sonu değil tabii ki. İyi bir lise, iyi bir üniversitenin garantisi de değil ama yine de uğruna çalışmaya çok değer bir şey. Hani, iyi bir lise çünkü beş yılını geçireceğin arkadaşlarını, ı önüne çıkacak imkânları belirliyor. Bu yüzden kesinlikle katılıyorum. Bence, hani, öğrenciler bu motivasyonla L G S'ye çok daha iyi asılmalılar. Ama, eee, bir noktada, hani, her şeyin sonu olmadığını bilmek de iyi bir lisenin veya kötü bir lisenin, eee, daha belki streslerini kontrol altına almaları açısından yardımcı olabilir. Demişken stres konusuna geliyorum. Stresli bir öğrenci miydin sınavlara? Özellikle L G S'den önce stres yapmış mıydın?
Ben genel olarak stresli bir öğrenciydim L G S sürecinde. Çünkü denemelerde kötü sonuç geldiğinde üzülüyordum ve kafama takıyordum.
Hı hı.
Onun için daha fazla çabalıyordum. Ama stres yönetimi çok önemli bu konuda. Çünkü sınav anı
<laughs>
<chuckles>
Bir de şey, meme sesi gibi ya. <chuckles>
<chuckles> her gün düzenli çalışmama rağmen içimde hala bir stres oluyordu denemelerden önce.
Hı hı.
Onu da daha çok denemeye girerek aşabileceklerini düşünüyorum. Ben öyle yapmıştım.
Peki, böyle denemelerin sonuçları çok iyi gelmediğin <chuckles> Peki, denemenin sonuçları böyle çok iyi gelmediğinde tekrar ders çalışma motivasyonunu nasıl sağlıyordun?
Denemelerde kötü yaptığımda genel olarak üzülüyordum ama yani sonuç olarak deneme hiçbir şeyi etkilemediği için çok fazla, eee, kafama takmıyordum.
Hı hı.
Bir dahaki denemeye odaklanıyordum. Orada denemede hangi konularda yanlış yapmışım, eee, eksik mi, dikkat hatası mı ona bakıyordum ve öyle geçiyordu yani.
Hı hı. Evet. Aslında bence stresle başa çıkmanın en iyi yollarından biri de, hani, kendi çalışmandan emin olmak. Hani, sen yapman gereken şeyleri yapıyorsan, hani, bir sonraki denemeye kadar eksiklerini kapatmaya çalışıyorsan Hani çoğu yöntemden ben bunun daha etkili olduğunu da düşünüyorum. Ve sınava girerken içinde bir şey rahatlığı var mıydı mesela? Ben elimden geleni yaptım, hani şu an artık hani hazırım, performansımı göstermeye hazırım diye hissediyor muydun?
Evet, öyle oluyor. Çünkü elimden geleni yapmışım. Daha fazla yapabileceğim bir şey yok sonuç olarak ve ne gelirse de yapacak bir şey yok artık.
Hı hı. Evet.
Çalışmışım çünkü. O yüzden yani bir stres olmadı bende.
Evet. Eee, şimdi çok alakasız bir soru soracağım. L G S senende sosyal medya kullanıyor muydun?
L G S senemde ç- sosyal medya kullanmıyordum genel olarak ama arada e, bilgisayar oyunu eskiden oynuyordum L G S'den önce.
Veya bilgisayar oyunu falan belki senin için o olabilir. Dikkat dağıtıcı bir etken. Hı hı.
L G S'den sonra ama bıraktım oyunu ve sosyal medyayı.
Hı hı.
Ee, arada çok sıkılırsam haftada yarım saat falan giriyordum. O da genel olarak bakmak için.
Hı hı.
Onun dışında sosyal medya kullanmıyordum.
Bence hani zaten çaldığı süreden de ziyade çok odak dağıtan bir şey. Bu yüzden yani senin, eee, dediklerine de dayanarak, kendi deneyimlerime de dayanarak öğrencilere hani bu senede biraz daha böyle sosyal medya olur, bilgisayar oyunu olur bırakmalarını tavsiye edebiliriz bence.
Evet.
O zaman biraz daha böyle sana kişisel bir soru sorayım. Gelecekteki hedefin ne? Hani bir L G S birincisi gelecekte ne olmak istiyor?
Ya uçak mühendisliği olabilir ya da ekonomi düşünüyorum şu anlık ama kesin değil.
Hı hı.
Her an değişebilir ya.
Anladım. Ya bunda biraz bence şey de iyi bir lisenin önemi de var. Yine aynı yere geleceğim ama bu size motivasyon olması açısından sürekli vurguluyorum. Hani iyi bir liseye gittiğinde vizyonun çok daha genişliyor ve böyle kendine daha iyi bir gelecek hayal edebiliyorsun. Bu yüzden L G S'ye çalışmaya bu, bu yüzden de değer yani. Ee, bunun dışında sana son bir söz vermek istiyorum. Şu anki L G S öğrencilerine ne önerirsin? Şu anda hani iyi bir hedefi olan veya kendini motive etmekte sorun yaşayan öğrencilere ne önerirsin?
Bence bir sene boyunca oturup çalışsınlar çünkü bu bir sene tüm hayatınızı etkileyecek.
Hı hı.
Bir sene boyunca düzenli ders çalıştıktan sonra zaten L G S'ye girerken üzerinizde baskı illaki olacak ama çok fazla strese girmezsiniz.
Hı hı.
Bence stresin en büyük şeyi de çalışmamak.
Hı hı.
O yüzden çalışanlar genel olarak abartı bir strese girmeden güzel bir sonuç yapabileceklerini düşünüyorum. Bir sene boyunca konu eksiği bırakmasınlar.
Hı hı.
Herhangi bir dersi küçük görmesinler. Mesela İngilizceyi önemsememezlik yapmayın ya da herhangi bir dersi.
Evet.
Hepsine düzenli bir şekilde çalışmalarını tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında
Şey sorabilirim. Sence L G S zekayı ölçen bir sınav mı yoksa çalışan herkes yapabilir mi?
ya çalışan herkes yapabilir tamamen.
Hı hı.
Ee, zeka ile hiçbir alakası yok bence. Ne kadar çalıştığını ölçüyor bu sınav.
Ben burada şey söyleyebilirim. Ee, özellikle hani, e, Melih'in de sürekli vurguladığı düzenli çalışmak, istikrarlı çalışmak konusunda eğer kendinize program yapmak veya sadık kalmak konusunda, e, sorunlarınız varsa belki koçluk almak sizin için iyi bir seçenek olabilir. Burada, e, Baykuş Mentörlük'ten, profesyonellerden koçluk almak size bu süreci daha sağlıklı geçirmenizi sağlayabilir. E, ama hani buradan bence genel olarak vardığımız sonuç programlı, istikrarlı bir şekilde çalışan, işte eksiklerini kapatan, yanlışlarını sürekli öğrenen ve çalışmayı bırakmayan, yani aslında bir senesini, e, sınav odaklı geçiren bir öğrencinin hedefine ulaşmaması için hiçbir, e, sebep yok. Sen de hani normal bir insansın, ben de normal bir insanım. Hepimiz çalıştık ve bu şekilde başarılı olduk. Bu yüzden asla böyle morallerini bozmasınlar bence. Ve önlerinde sence yeterli bir zaman var mı? Hani şu ana kadar tam çalışmadılarsa artık başlasınlar, değil mi?
Bence Bence şu an kadar çalışmamanız tamam kötü olmuş ama onu kafanıza takmadan e, ileriki sürece odaklanmanız lazım.
Hı hı.
Yani ne kadar çalışırsanız sizin için daha iyi.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin Melih. Bence çok güzel noktalara değindik. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Her L G S öğrencisinin Melih'in dediklerinden çıkarabileceği bir şeyler olduğunu düşünüyorum. E, o zaman iyi çalışmalar diyebiliriz.
Herkese iyi dersler diliyorum. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.